Projenin dev kadrosu kameralar karşısında kırmızılı siyahlı bir uyum içerisinde gözüküyorlar.
Darling, can I be your favorite? I'll be your girl that you taste it. I know what you want, yeah, just take it.
Projenin başarılı oyuncusu Serenay Sarıkaya alıyor ilk sözü.
Herkesin ilk bölümden itibaren empati kuracağı ve kendini o ailenin, o arkadaş grubunun bir parçası olarak hissedeceği bir hikayeye dahil olacaklarını söyleyebilirim. Benden böyle bir garanti var hocam, sizden?
Doğrudur. Onay veriyorum.
Boran Kuzum ceketiyle parıl parıl parlıyor.
Işıksız yerlere biraz ışık kaynağı olabilmek için böyle geldim. O kadar güzel ki ekip arkadaşlarım, böyle bazen reality show gibi hissettim açıkçası çekim yaparken. Çünkü biz zaten bir arkadaş grubuyuz ve beraber çok eğleniyoruz ve sanki Bertan çekiyormuş gibiydi.
Evet.
Bir yandan tabii Ece'nin yarattığı muhteşem derinlikli karakterler, hem bizim jenerasyonumuzu hem diğer jenerasyonları yakalayacak çok güzel hikayeler.
Metin Akdülger alıyor sözü. Yakışıklı oyuncu konuşurken Serenay Sarıkaya dayanamıyor ve böyle övgüler yağdırıyor Metin Akdülger'e.
İçinde aile içinde bir iş yapmak gibiydi yani böyle bayağı.
Metin ya çok iyi gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Pardon. Gözlüğünü niye çıkarttın peki?
Utandım.
Röportaj değil. Tamam.
<laughs> Ya çok güzeldi her şey gerçekten. Yani beraber daha önce de çalıştığım, çalışmadığım, arkadaş olduğum herkesle birlikte beraber bir iş yapmak müthişti bizim için. Heyecanlandım şu an biraz, arkadaşlarıma katılıyorum deyip geçmek istiyorum.
Meriç Aral gül desenli elbisesi ve saç örgüsüyle çok güzel görünüyor. O da ekip arkadaşları gibi projede yer aldığı için mutlu.
Ben bu ekibin bir parçası olduğum için gerçekten çok mutluyum ve çok gurur duyuyorum. Ece'ye, Bertan'a, tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü harika bir süreç geçirdik beraber ve dilerim böyle herkes, izleyen herkes de bunu hisseder ve beğenir. Bunları söylemek istiyorum.
Mükemmel konuştun.
Oldu mu?
Serenay Sarıkaya gecede çok keyifli görünüyor. Bu keyfin tek sebebi proje değil gibi.
<laughs> İnanılmaz bir olta geldi oradan. Şöyle doğru tahmin ediyorsunuz, mutluyum. Çok mutluyum arkadaşlar. <laughs> Her şey yolunda ya. Bu kadar güzel bir işin çıkıyor olması gerçekten çok şükür ki. Bu kadar güzel bir ekiple bu başarıyı paylaşabiliyor olmak bugün bizim gerçekten yani düğünümüz gibi eğleneceğiz. <laughs> Eğlenmeye geldik. Yaptığımız işin sonuçlarını kutlamaya geldik buraya. O yüzden tabii ki neşemiz yerinde.
Düğün demişken peki Serenay Sarıkaya'nın düğününü ne zaman göreceğiz?
Ben aldım başıma bu belayı, doğru söylüyorsun. Evet. Bilmiyoruz ya, bakacağız.
Biraz da aşk konuşalım. Mert Demir'le ilişkisi nasıl gidiyor acaba?
Hiç yeri değil bunun için. Başka bir zaman daha özel bir yerde inşallah konuşuruz bunu.
Konuşamıyoruz. Ne havaalanında konuşabiliyoruz. Havalimanında da konuşamıyoruz. Konuşamıyoruz, haklısın. Ya ne bileyim, bunlar çok konuşulacak şeyler gibi gelmiyor bana. Şu an başka bir şeyin heyecanı var hepimizin üstünde. Bunu da başka bir şeyle bozmak istemem. Keyfimiz çok yerinde. Çok teşekkür ederiz.
Mert Demir'le ilişkisi başladığından beri sosyal medyada aralarında reklam aşkı olduğu söylentileri dolanıyordu.
Ya böyle şeyler çok milattan önce de kalmadı mı ya? Gerçek hayatta böyle bir şey var mı? Gerçekten. Yani bana çok komik ve inanması güç geliyor. Buna insanların inanması da bana çok tuhaf geliyor. Böyle bir şey gerçek hayatta yok ya. Evet.
Biz eğlenmeye
Yani ben öyle yaşamıyorum.
Gecenin partisinde Edis ve Serenay Sarıkaya'nın düeti damgasını vurdu.
Milletin boynu bükük şarkılar, sesler susarım anılarım hatırla. Sen yoksan ölümden ne farkı var? Gerekmeden artık üzülecek bakma.
Bir gün sonra Serenay Sarıkaya'yı görüntülüyoruz. Galadaki kahkahaları soruluyor güzel oyuncuya.
Viral oldu gülmeniz de viral oldu bir yandan kahkahanız.
Ya ben öyle gülüyorum. Ne yapayım? Benim yapım o. Teşekkür ederim. Öpüyorum.